Merhaba sevgili izleyenler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdiki durağımız Çanakkale Biga. Bu güzel ilçemizde gıda sektörüne yönelik hizmet veren otuz üç Mersin Tantuni'ye konuk oluyoruz. Yanımızda Hakan Ustamız var. Merhaba Hakan Usta.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi e, böyle güzel lezzetleri görüp de iyi olmamak mümkün değil. E, çok da güzel lezzetler, onlara geleceğiz ama öncelikle e, otuz üç Mersin Tantuni nasıl oluştu, nasıl gelişti? Biraz o konu hakkında bilgi alayım sizden.
Şimdi Mersin tantuni e, Mersin has bir yemeğimiz.
Hı hı.
E, tabii dışarıdan talepler geldiği için dışarı e, birçok illere, ilçelere açılmış bulunmakta.
Hı hı.
Talep geldikçe geliyor. Biz de talep doğrultusunda Çanakkale'nin Biga ilçesini açmış bulunuyoruz.
Evet.
E, elimizden geldiğince Mersin damak tadını dışarıya yansıtmaya çalışıyoruz.
Tabii o Mersin'in yöresel e, güzel lezzetini Çanakkale Biga halkına da e, sunuyoruz, ikram ediyoruz.
Evet.
Tabii bu anlamda birçok e, mis- misafirlerimiz var, konuklarımız var.
Evet. Evet.
Onları da en güzel şekilde, en güzel lezzetlerle buluşturmak için buradayız.
Evet, ağırlamaya çalışıyoruz en güzel şekilde.
Öyle değil mi?
Evet.
Tabii şimdi e, bu lezzetin sırrı nedir? Niye bu kadar çok talep ediliyor?
Ee, tantuni farklı bir yemek. Artı sıcak yenen bir yemek.
Hı hı.
Ee, tavan saç kavurma tarzında. Zaten bunu e, Mısır'dan gelen e, Arapların yemeği.
Hı hı.
Tabii farklı şekilde yapmışlar ilk başlarda ama gün geldikçe yani e, insanlar geliştirmiş bu yemeği. Önceden domates, soğan, moğan hepsi içinde saç kavurma tarzında yapılırken e, şimdi günümüzde bu şekilde parça ete dönmüş.
Hı hı.
Hepsi ayrı ayrı konmuş şekilde e, insanların hizmetine sunuyoruz tantuniyi.
Evet, çok da güzel bir lezzetimiz ama Mersin'in e, yöresel lezzeti gibi e, a- geldiği yerse Mısır.
Evet. Tabii tabii. Aslı şu, e, Mısır'dan gelen Arapların yapmış olduğu bir yemek. Mersin'e yerleşmiş Arapların getirmiş olduğu bir yemek tantuni. Tabii birçok söylenti de var. Mesela tantuninin kelime anlamı olaraktan hazır yemek anlamına geldiği de söylenir ama tabii bu konuda fazla bir bilgim yok.
Hı hı.
O yüzden tam net bir şey söyleyemeyeceğim.
Siz de burada e, Çanakkale'de Biga'da e, Mersin Tantuni olarak, otuz üç Mersin Tantuni olarak hizmet veriyoruz.
Evet.
Tabii e, lezzetimiz e, gerçekten de çok güzel. Çok da
Ta ama şu var, şu var. Tabii dışarıda farklılıklarda e, zorlanıyor tabii bu sektöre çıkan ustalar. Çünkü Mersin'deki lavaş kültürü e, farklı olduğu için burada onu bulamıyoruz.
Hı hı.
E, ekmek kültürü de farklı. Tabii lezzet ister istemez değişiyor ama ona yakın bir şekilde geliştirmeye çalışıyoruz kendimizi. Yani onun ötesine de geçtik diyebilirim yani bu konuda. Lezzet konularda.
İnşallah.
Hani kendimize her gün nasıl insanlara daha iyi hizmet sunarız diyerekten, nasıl kendimizi geliştiririz diyerekten e, bu konuda mücadele veriyoruz.
Hı hı.
Lezzet konusunda.
Ve e, siz aynı zamanda eğitimlisiniz.
Evet, üniversite mezunuyum.
Ve üniversite mezunusunuz, şu anda da e, ustalık yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki niye?
Ee, tabii farklı. E, şimdi ben halkla ilişkiler mezunuyum ama e, yaptığım işi seviyorum. Bu işte de bayağı bir zaman e, geçirdiğim için beş altı gibi artık kendimi hani bu kendimle özleştirdim ve her zaman şunu söylüyorum. Bir insan uzman olduğu meslekte devam etmeli.
Sevdiği işi yapmalı.
Ben de evet, ben de bu konuda kendimi <laughs> bayağı geliştirdiğim için artık kendi bölümde, gerçi halkla ilişkiler de yani şu anda insanlarla diyalog kurduğum için aynı şey.
Değil mi? Aynı iş aslında, değil mi?
Evet.
Aynı şey ama tabii ki bu güzel lezzetleri de sunmak e, sizin işiniz.
Evet.
E, siz de bu anlamda kendinizi geliştirdiniz ve bundan sonra da otuz üç Mersin Tantuni olarak devam edeceğiz zannediyorum.
Evet. Evet.
Sadece burada e, et olarak yok. Bununla birlikte farklı bir çeşitimiz tavuğumuz da var, değil mi?
Tavuk da var tabii. İşte tabii tavuk da var. Şimdi biz bunu şöyle söyleyeyim. Tavukla et, tavuk etiyle dana eti farklı olduğu için biz ayrı ayrı e, muamele yapıyoruz. Çünkü birisi göğüs etinden yaptığımız için yağı daha çok seviyor, toz biberi daha çok seviyor. Ama et e, toz biberi ve yağın içinde fazla kaldığı zaman daha çok sertleşiyor, kuruduğu için e, ete ayrı, tavuğa ayrı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz yani.
Tabii sevgili izleyenler de bu güzel e, lezzetleri e, tatmak için, yemek için Çanakkale Biga'ya davet ediyoruz, değil mi?
Davet ediyoruz. Evet. Evet, davet ediyoruz efendim.
Peki, e, tabii bu lezzet tamamen e, lezzeti damağı, e, damak tadını hiç bozmadan e, üç yıldır zaten bu sektördesiniz.
Aynen aynı şekilde.
E, ve tabii ki lezzetler çok çok önemli biliyorsunuz, özellikle gıda sektörü ve hijyen çok önemli.
Şimdi evet.
Bu anlamda da tamamen e, profesyonel olduğunuz için bu anlamda.
Biz kalitemizi şu yönden bozmuyoruz. Yani biz her yaptığımız tantuni e, tek tekçiyim diyeyim, şöyle söyleyeyim. Çoğul yapan var bu mesleği. Bir de tek tek yapan var. Tek tek yaptığımız zaman hepsine aynı şekilde özen gösterdiğimiz için kıvam değişmiyor. Birinci, beşinci, onuncu, yüzüncü, bir milyonuncu tantunimiz aynı kalitede çıkıyor.
Hı hı.
Bu yüzden yani tek tek yapmaya çalışıyoruz. Yani hızlı ve çoğul yapmak yerine özenerekten tabi.
Tabii isteğe göre değişebiliyor. Soğanla soğansız onu istek, e, istek doğrultusunda e, yapıyoruz.
Tabi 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 tabi. Tabi.
Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz zannediyorum, değil mi?
Evet. Aynen aynı şey. Devam edeceğiz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz e, bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak sevgili izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Sağ olun. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Hangi sektör olursa olsun insanların kendini ustalarından gördüklerinden ya da dışarıda aldıklarının üzerine eklemelerini tavsiye ediyorum. Çünkü e, hayat değişen bir dünyada yaşıyoruz. Her şey değişiyor.
Evet.
İnsanların da bu değişimin içinde kendilerini geliştirmelerini tavsiye ediyorum. Hangi sektör olsun, ister baklavacılık olsun, ister kebapçılık olsun, ister tantunicilik olsun. Bu sektörde kendilerini geliştirmeleri lazım. Yani sabit fikirli olmamalarını tavsiye ediyorum.
Önemli olan sevdikleri işi yapmaları, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Mutlu oldukları işi.
Evet.
Peki, çok teşekkürler.
Zevk almalarını istiyorum daha doğrusu yaptıkları işten.
Değil mi? <laughs> Siz de çok büyük keyif alıyorsunuz zannediyorum.
Evet, aynen.
Peki, çok sağ olun.
Ya insanları mutlu etmek bizim de mutlu olmamız demek. Biz insanları yaptığımız güzel yemekle mutlu ederekten kendimiz de mutlu oluyoruz. Onların teşekkürleriyle.
Değil mi? Ee, tabii e, lezzetin vazgeçilmez adresi e, otuz üç Mersin Tantuni'ye herkesi bekliyoruz diyelim o halde.
Evet, davet ediyoruz. Evet efendim.
Peki, çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, Çanakkale Biga'dan otuz üç Mersin Tantuni'den aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.